Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi of of şu Ronaldo'ya bak be. Ronaldo arkadaşlar karakterimiz. Hemen o zaman öne geçelim. Arkadaşlar daha dün aldım bunu. Ücretsizdi. Bir tane hediye kutusu verdi. Ben de Ronaldo'yu aldım. Çok iyi. Harbiden Efso. Hadi abicim hadi. Maç bekliyoruz arkadaşlar. Şu kutu da aldım. Çok güzel. İkinci kutu. İsim koyacağım buna. Eğer arkadaşlar Free Fire videonun devamını istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve hemen videoya geçtik. Evet. Hadi lobideyiz. Ronaldo'yum. Hayırdır birader. Aranızda Ronaldo var. Budapest. Lan sen ne ayaksın ya? Ne ayaksın kardeşim sen? Koş. Koş. Bitmiştir herhalde ya. Yok bitmiş. Aç. Başakşehir'lerim. O ne lan? Neyse boş ver. Hemen on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Heh, şöyle. Ronaldo. Çok iyi birisi. Mükemmel birisi. Ronaldo'yum. Değişmiş mi? Ben buraları tanımıyorum. Tamam o zaman ben burada ineyim ha. Şöyle çiftlik mi gitsem? Tatil köyü güzel gibi gözüküyor ya. Of, gece panteri. Yok abicim ben gitmem. Geçit meydanı. O araba falan da var ha burada. Güzel. Tam merkezinde ineceğim. Diyeceğim orada bayağı iyi silahlar görüyorum. Çok efso silahlar var. Çok efso silahlar orada. Hemen silahı atlayacağım. Al oğlum silahı. Ha, şöyle. Geber. Ben alacağım şimdi değil mi? Kesin ben alacağım. Ya biliyordum ya. Biliyordum abicim ya. Şimdi canlan.
Köpeğim nerede? Köpeğim nerede? Lan köpeğim yok. Lan panter yok. Ulan panter. Sattın mı la beni? Şimdi alan beni bulacak. Silahım da var. Tamamdır. Lan ben seni şimdi öldürmedim. Ben şimdi adam ben, beni öldürmeye geliyor. Kaç kaç. Silah al. Silah. Ha. Şunu aldım. Gel çek şunu. Şöyle. Hadi abi hadi. Scar alabilirim, alabilirim aslında. Scar. Şey falan da var. Oh maşallah. Hadi al. Alayım ben şunu. Şimdi benim tek istediğim şey panterimin nerede olduğunu bilmek. Güzel panterimi. Gebert lan şunu. Gebertemedim lan şunu. Saklanayım. Aa. Bu var mı lan bende? Öldürmez ki. Dedim iki saat yükleniyor. Yüklenmesini bekliyorum. Tamam gel. Ha şöyle. Ah. Allah. Birisi bana vurdu. Hayırdır oğlum sana. Adama vuramıyorum ki. Adama vuramıyorum resmen. Gel lan buraya. Gel buraya. Şerefsizin teki. Şuraya. Burada bir tane şey vardı. Adı neydi hatırlamıyorum. Oh oh. Lan bu ne? Scar. M A kırk bir. Lan! Öleceğim.
Hocam. Kim vurdu lan öyle? Öleceğim. Ne ya? Acil yelek lazım, bu ne? Ulan lan yavaş, ayı mısın? Ayı gibi vuruyor ya. Hayvan gibi vuruyor. Öl. Adam benim yanıma geldi. Oha. Lan oğlum. Kendisi öldü. Lan ben ne yapıyorum? sekiz canım var ya. Hızlı. Böyle yapınca arkadaşlar daha hızlı şey oluyor. Ve lan iki yüz canım niye var? Tamamdır, çok iyi. Adam zıplayamam bunun üstünde. Neyse. Şunu alayım. Burada alacağım başka bir şey yok. Aa, şu cephaneyi alayım. T S. Of of, şuna bak. Şimdi buradan geçeyim. Burada şey varmış. Abi bu ne ya, ölecektim resmen. Yelek. Yelek, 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 yelek. Çok güzel yelek. Hadi oğlum hadi. Drop. Hemen güvenli bölgeye gitmem lazım. Koş. Silahı elinden bırak. Silahı elinden bırak. Koş. Koş. Drone neredeydi? Drone. Şimdi böyle yürüyorum. Karşıma birisi çıkarsa ölmeyeyim diye. Hadi. Ha burada birisi var. Koysana. Koy şunu. Koy. Tamam bırak. Hop değil. Elma.
O drop benim olacak lan. O drop benim olacak. La Allah. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Ya oha, bu kim ya? Yalnız ben bunu bildireceğim. Ben bunu bildireceğim. Hile. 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 Anormal hareket. Ya anormal. Kafadan vurmadı. Ona anormal hareket. Baksanıza oğlum. Adam tek atıyor neredeyse. Bu ne oğlum? Çok saçma. Çok saçma. Geri. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmedik. Devam ediyoruz. Devam. Daha sa sa e, sadece savaşacağım anlamına gelmiyor. Azıcık kutu açabiliriz. Tamam dur, alayım hepsini. Oh, seviyede atladım. Sizinle birlikte alıyorum bunları arkadaşlar. Ya ben niye koşamıyorum? Ben Ronaldo'yum ya. Çıkart şunu ya. Şimdi çıkartırım. Müfreze falan. Alayım şunları. Neyse ya, boşver. Kapat. Kapat. Şimdi şans otomatlarına gir. Ee, altınlı otomat. Bir çevirme. Varmış lan bu. Bir çevirme. Aç. Bir defa çevirmek istiyor musun diyor. Beş defa çevirebiliyorum. Bir zaman bakayım ben. Ödüller falan var mı? Ödüllerim nerede? Şuradan. Ya burası ne alaka ya? Birinci tümünü al. Aldım. Ya altın falan yok mu? Alayım. Kuşan. Tamam. Bu bas. Tümünü al. Yok tamam. Aç. Sandığı aç. Tamam. Buradan al. Jeton mu diyor? Ben en çok hangisini kullanıyorum? M A kırk bir. Ee. A K kırk yedi seç. Tamam. A K kırk yedi. Şimdi azıcık yok ya. Neyse.
Uma Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de kesinlikle ama kesinlikle bildirimi açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.